Selamünaleyküm sevgili dostlar. Osmaniye'den Mersin'e geldik. Çılgın videolarımızı bir de Mersin'de deneyelim dedik. Ekibi görüyorsunuz.
Çılgın İzzet Emmi de var.
Şampiyonlar Ligi. İzzet Emmi tanıyorsunuz değil mi?
Kozalaklar.
Allah'ını seversen. <laughs> Rıdvan kardeşim. Çok sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşim. Sağ olsun videomuza dahil oldu.
Teşekkürler abi. Hoş geldiniz.
Geldik taciz ettik Mersin'e.
Aha.
Özcan İzzet emmimin oğlu sizin babama ne yapacağınız belli olmaz dedi. O da geldi.
Ben de geldim.
Bakacağız başımıza neler gelecek. De- dehşet cezalarımız var. Davut kardeşim, Ali Rıza kardeşim zaten bizim ekibimizde. Arkadaşlar 5 tane zarfımız var. İçinde efsane cezalarımız var.
İzzet Emmi mezara girmekten korkuyor.
O zaman ben bir, bir yere gidip geleyim bir 5 dakika. Olur mu emmi?
Mezar olmaz.
<laughs> Mezar olmaz dedi. O zaman şöyle yapalım. Ben e, zarfları içlerine ceza koydum. Birer tane ceza var. Siz istediğiniz zarfı seçin. Ondan sonra hemen cezaya geçelim hiç uzatmadan. Şöyle kameraya göstereyim. Çekin, çekin abi sırayla.
Ben sarıyı alayım abi.
Ben baştan gideyim.
Malın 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 kırmızı olsun, kırmızısı olsun, 40 kuruş fazla olsun dedim.
Zarfları abi zarfları elinize gösterin şöyle.
Kırmızısını seç.
Allah'ını seveyim. Şimdi herkes içindeki cezayı açsın abi kameraya göstersin bir.
Cezayı gösteren mi?
Ha, ce- ha, cezayı pardon. İlk açılışı ben yapıyorum.
Yakınlaştır abi. Seçtiğim biriyle bacaklarını ağda yaptır. De abi emme aç.
Kıl yok.
Ay,
Kıl yok.
Emmi atladı bende de yok.
Emme aç emme.
Haydi Luna Park'ta gondola bin.
Luna Park'ta gondola bin.
Gondol ne olur? At mı eşek mi ne?
Emme şöyle gemi var ya böyle dönüyor uçuyor böyle.
Ha, iyi. Ulan! Durdurun! Durdurun dünyayı inecek var.
Olur mu?
Olur.
Olur.
Olur olur.
Olur tamam.
Ne çıktı? Ağda yap.
Olur.
Baş boyatma.
Kesiyoruz, bıyığını kesiyoruz.
Saçını var.
Haydi en büyüğü çıktı.
Yanına birini al denize atla.
Bir de bu soğukta.
Biz hangi aydaydık pardon?
Bunu de
Kasım ayındayız değil mi?
Kasım.
bunu değiştirebilir miyiz ya?
Yok öyle bir şansın yok.
Akşam akşam düğüne gideceğim ben.
Ne değiştirmez? Kozalak. Bizi bağlamaz.
Soğuk bu saatte Kasım ayındayız ha.
Olsun. Bizi bağlamıyor.
Havlu
Bunu bunu değiştirelim mi?
Olmaz olmaz.
Değişme işi yok arkadaşlar.
Yok değişme yok arkadaşlar.
Hiç beklemeden
Abi hazır
Herkes cezasını
direkt
denizdeyken girsin.
çekiyor.
cezaya giriyoruz. Denizin kenarındayız. Hemen denizden başlıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şey, telefonu falan çıkar.
Yanına birini al abi. Kim? Bir dakika. Bir dakika dur devam.
Durun durun. Yanına birini alıyor.
Abi.
İzzet Emmi al, İzzet Emmi al yanına.
İzzet emmi, yanına birini al abi.
İzzet Emmi, İzzet Emmi alsın. Baba oğul girer.
Ben cezamı çektim. Cezamı çektim ben aldım cezamı çe- elimde.
Abi
Ama alabilir gene. Ba- baba
Yok o.
bizden birini verek abi.
oğul.
Bizden biri olsun.
Baba oğul gidin bir denize İzzet Emmi.
Ben moderatörüm çaktırma bana hiç ceza yok.
Bakayım mı cezalara?
Benimki bıyık gidecek.
Saç boyatma. Seninki ne abi?
Emmininki kolay bak gondol. Emmi al denize girin.
Ayıkmadılar.
Ha.
Seçtim biriyle bacak. Burayı alayım. Bura daha ağır geldi.
Ya hep bana, hep bana, hep bana. Morga giren ben, mezarlığa giren ben.
Tamam tamam bir dakika. Tamam ver kardeş değiştirek ver.
Yok hep.
Bir dakika bir şey deneyeceğim.
Ne mi?
Ver abi şunu. Özcan'ın cezasını Davut'un cezasını değiştirelim. Yanına birini al. Denize atla diyor ya Özcan'ı al sen de.
Aynı hesaba geliyor.
He, aynı Gene olan bize oldu.
Aynı hesaba
Abi telefonları çıkarın hemen girin denize.
Kurtuluşu yok.
Boşaltın üstlerini.
Evet gel.
Abi direkt atlayın denize. Abo. Abi su çok iyi. Sağlık kabini açtık ya işlerimiz kesat gidiyor. Üç kere ağzına, üç kere burnuna. Kafayı sok. Özcan kardeşim cezasını çekti ve çektirdi. Özcan'ı üç evet uğurluyoruz. Teşekkür ederiz kardeşim. O düğüne yetişecek.
Yani.
Emeğine sağlık. Güle güle. Davut'un bir cezası daha var. Onu bırakmıyoruz. Kostüm değiştirsin. Kendi çektiği zarfın cezası var. O da yanına birini seçecek. Kimi seçecek? Onu da artık gittiğimiz yerde bakacağız. Da kim dayanabilirse artık. Gidiyoruz arkadaşlar İzzet Emmi'nin cezasına. Arkadaşlar Luna Park'a geldik. İzzet Emmi dedi ki yeğenim Allah razı olsun.
Göster göster.
Ulan
Allah razı olsun sizden diyor.
bu ne lan kozalaklar buna mı bindireceğiz lan?
Ama gondol dediğimiz bu.
İsmini bile duymadım. Bu kodoş neymiş? Kondos mu?
Gondol.
Gondol emmi gondol.
Gondol mu? Ulan kostuklar bunlar ne böyle lan?
Bu arada arkadaşlar çok kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın.
Evet abone olun ki yeni videolar gelsin.
Rıdvan kardeşimi, Rıdvan kardeşimin sosyal medya hesaplarını da açıklamaya bırakıyorum.
İzzet Emmi'ninkini de kat abi.
İzzet Emmi'ninkini de katıyorum açıklamaya. Lütfen takip edin efsane videolar gelecek.
Haydi İzzet Emmi.
Haydi İzzet Emmi.
Evet İzzet Emmi'yi alkışlarla uğurluyoruz.
Evet.
İzzet Emmi'yi gondola bindirin.
Ama abi sen hiç ceza almadın. Bence İzzet Emmi'ye eşlik et abi.
Gel.
Ben moderatörüm ama.
Bak adam korkar morkar abi ikiniz beraber abi.
Olsun gel kozalak gel gel.
Anca şuradan emmi.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Emmi ben ama midem bulanır ha.
Olsun. Benim de midem bulanır. Hep beraber bulanır.
Şey mi emmi? Sağlık tedbiri mi alacağım ben sana?
Tabii.
Evet.
Ben sağlık tedbirini alacakmışım İzzet Emmi'nin ama ben midem bulanıyor. İzzet Emmi hakkını helal et emmi.
Helal olsun. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ben güya İzzet Emmi'yi korumaya geldim. Ben kendimi bir güvenceye alayım da şöyle bir. İzzet Emmi ayağımı şöyle sıkıştır.
İzzet abi korkarsan durdururum ha.
Koltuğumu da böyle sıkıştır. Ha. Tamam.
İyi mi? Hız iyi mi İzzet emmi?
Dur lan.
İyi mi? Kız iyi.
İyi iyi böyle iyi tamam ha. Böyle iyi böyle.
Heh.
Ya bu ne salıncakta sallanır gibi ha.
Böyle iyi böyle böyle. Benim midem bulanıyor bak.
İzzet amca bir tepki ver.
Ulan! Durdurun! Durdurun dünyayı inecek var. Bu ne lan? Ulan kozalaklar kandırdı beni. Durdurun ulan!
Hani ben yaparım diyordun İzzet emmi. Ne oldu ben yaparım diyordun.
Anam!
Başlıyoruz ha.
Yeter ulan!
Aha. Tamam böyle iyi ha.
Ah!
Abi yapıştır abi.
Tamam iyi değil mi İzzet emmi böyle?
Hop hop durdurun!
Gönder baba.
Abi gazla.
Ver gazı ver.
Ulan midem bulanacak ulan!
Bak hele kamera arkasındakiler midesi bak. Üstümüze kusmayın ha. Huhu! İzzet emmi.
Eh!
İzzet emmi.
Durdurun lan!
İzzet emmi şoka girdi. Ses çıkmıyor.
Tamam durdurun durdurun.
Oho!
Ya olmadı ya.
Gözünü kapatma. Gözünü kapat.
Arkadaşlar e, şu anda hayati tehlikeye atlattım. Dolu dizgin gidiyorum. Evet. Gondol o kadar tehlikeli bir şey değilmiş. Atlattık çok şükür.
Bir beş dakika sürüyor.
Teşekkür ediyoruz. Evet. 5 dakika sürüyor ondan sonra geçiyor.
Sıra Davut'un cezasına geldi. Davut cezanı göster baba. Seçtiğin biriyle bacaklarını ağda yaptır diyor. Bir şey söyleyeceğim.
Kimi seçiyorsun abi?
Evet abi. Biri seç birini abi.
Ben seni seçiyorum ben bunu.
Tamam abi.
Başka türlü bütün her şeyde ben yanıyorum. Gelsen ikimiz yanıyoruz.
Biraz da sen yap. Ama ben moderatörüm ya.
Evet.
O sebepten dedim.
Ben seni seçiyorum.
Biraz daha yukarı.
Ben seni seçiyorum.
Bağırma lan. Tamam. Ne oldu şimdi ki olay ben niye bağırdın anlamadım. Ben az önce İzzet Emmi'yle gondola da bindim.
Yapacak bir şey yok.
O kendi kararında abi.
Oturmuş abi.
Abi bir şey söyleyeceğim Rıdvan. Şöyle buyur kardeş. Rıdvan biz kardeşiz senden ha.
Heh, bende kıl yok.
Tamam da yani bu ne zevk abi işte ondan adam böyle var ya gözünü büyütmüş yapıyor.
Bir tane bana verin baba.
Abi bak
Abi hemen olaya
Ver baba.
bak.
geçelim mi?
Ver baba.
Bak Cüneyt abi. Tamam abi o zaman kabul tamam.
Abi benim bir suçum yok.
Alıştık zaten.
Tamam yapıştıracağım değil mi? Nereye yapıştırıyorum
Otur
Otur abi otur.
baba?
abi açın bacakları.
Hangi tarafı yapıştırıyorum abi?
Ya. İkisi de yapışıyor abi.
İkisi de yapışıyor. Çok güzel. Çok güzel.
Ya Emmoğlu sen beni her şeyde yapıyorsun ya.
Bir, iki, üç. Ben iki gelmedim. Bir daha.
Bir defa
Abi bu ne ya?
Şunu al şunu.
acıttı bir daha daha acıtıyor.
Cüneyt abi.
Ha tamam bunu.
O sen.
Bir, iki, üç.
Hiçbir şey yok.
Hayırdır? Nasıl yok ya adamın bacağı gitti.
Bir şey yapamadı zaten temizleme abi.
Sen ne yapıyorsun?
Abi acımıyor mu ya?
Sen ne yapıyorsun?
Ya.
Saçına yapıştırmış.
Acımıyor mu?
Tamam artık artık bağırabilirsiniz abi.
Abi
Abi şunlara bak kıl, kılların yarısı.
Biz cezamızı çektik şimdi sıra Ali Rıza'da Ali Rıza'ya geldi Ali Rıza'ya gel.
Sen elini bana bir video. Burada.
Ali Rıza'nın saçını boyayacağız arkadaşlar. Ama e, esnaf olduğu için çok böyle zarar verici bir şey yapmayacağız. Biraz beyazlar çıkmış onun için siyah tekrar boyayalım.
Aynen.
Çok fazla şey olmasın. Doğru abi. Siyah abi.
Bende.
He simsiyah olsun abi.
Sakalda var mı beyaz?
Hallederiz çok güzel bir şey olacak.
Siyah değil mi bak?
Sakalda beyaz.
Bende bende o iş.
Kardeş yakışmaz ki sana başka bir şey yakışmaz ki.
Esra dayı. Bu beyazları kapatacak değil mi
Siyah olacak değil mi?
Ya şu beyazlar çok kardeş adam sıkıntılı.
abi? İyi abi.
Esnaf adam yani. Hadi gel siyah.
Yalnız beleşe saçı boyuyor.
Böyle de saç boyatacağız hadi.
Namaza durur gibi. Şuraya bunu da kat.
Aynen.
Aç parmaklarını.
Bakayım bir. Bu ne ya abi?
Icardi. Bu Icardi sarısı.
Karşınızda Ali Rıza.
Oho!
Abi hani siyah olacaktı.
Siyah olacak.
Siyah zaten bu.
E ben abi siyah olacak dedim sana.
Bir dakika tamam.
Siyah ama bu.
Tamam sus.
Siyah zaten. Ali Rıza siyah bu.
Siyah olacak bu. Bu siyah olacak. Bu siyah olacak.
Sakin ol siyah. Bak benim ışıklardan dolayı böyle gözüküyor bak.
Lan abi böyle siyah mı olur?
Bu siyah olacak.
Bu siyah Ali Rıza. Sakin, sakin ol. Bak kanka bir sakin ol. Bak siyah bu.
Abi dur bir tur daha çevirek, bir tur daha çevirek. Recep İvedik gibi.
He bir daha bak abi.
Abi şuna bak.
Lan bir daha bak. Dönüşte siyah olacak.
Bir daha bak.
Bir daha bak abi.
Lan abi ben dalga mı geçiyorsunuz abi ya?
Arkadaşlar Mersin'de on numara bir video çektik. Muhteşem ekiple, muhteşem insanlarla. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Yüreğine sağlık. Özellikle Rıdvan kardeşim bizi hem misafir etti hem videolarımıza e, destek oldu. Bu sosyal medyanın gerçekten hakkını veriyor. E, Hem TikTok hem YouTube hem Facebook özellikle Facebook'ta, YouTube'da videolar çok güzel videoları var. Linklerini açıklamaya bırakıyorum. Lütfen takip edip açık yorumlara da belirtirseniz Rıdvan kardeşimle ilgili düşüncelerinizi. Cüneyt abim çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ben çok eğlendim.
Videomuza vallahi adamın normalde şey değil ha böyle tarzı değil bu tarz videolar da işte.
Çok kısa sürdü ama. Tarzım değil vallahi.
Allah razı olsun destek verdi sağ olasın abi.
Güzeldi, güzeldi.
Tolga abi teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim ne demek.
Ee, bize geldiğimizden beri eşlik ediyor sağ olsun. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Doktor bu ne? Doktor bu ne?
Mustafa, bu arkadaş yabancı bu.
Doktor bu ne?
Bu, ha tamam tamam gel. gel.
Sen misin sen mi?
Ha öyle mi?
Pardon.
Ha ben, ben de o ışıktan dolayı olmuştur lan.
Seni arıyorduk Mustafa abi biz seni arıyorduk.
Ha benim arıyordunuz.
Mustafa abi şey abi eee, esnaf burada.
Esnafım ben.
Başkanmış.
Yok yardımcı.
Yardımcıymış ha. Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. İki göz olsun.
Emeklerine sağlık geldiğimizden beri e, eksi esirgemedi hiç bizden desteklerini. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı, çok tatlı olmuşsun sen Çok tatlı
Özellikle Özellikle sarı saçlı.
Abi
olmuşsun.
Ali Rıza ya adam ya.
Bravo.
Tamam abi bu kadar yeter siyah çevirin artık.
Bura.
O iş bitti artık.
Vallahi büyük
Hemen olmaz.
O iş bitti
cesaret,
Yanar abi saç.
artık.
büyük cesaret. Kapatma.
Özür diliyorum. O- O iş bitti artık. Arkadaşlar lütfen ve lütfen rica ediyorum kanalıma abone olup bol bol yorum atıp like atarsanız çok mutlu olurum. Daha efsane videolar gelecek. Haberiniz olsun.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Çok içime girdin. Kendinize iyi bakın.